Arkadaşlar, sezonun ilk domatesini hasat edeceğiz. Bakın, bu geçen seneden kalma bir domates. Buraya kendi biz dikmedik, kendiliğinden çıkmış. Böyle bir telin içerisinde olduğundan dolayı da tavukların şerrinden korunmuş. Bu sene ikinci senesi daha doğrusu bu. Bakın, ilk domates hasadımızı bu bitki aracılığıyla erkenden yapıyoruz. Şu anda Şubat ayındayız. Şubat ayında açıkta domates hasadı işte bakın vallahi harikaymış ya. Gerçekten hiç ne su verdik, yağmur suları ile beslendi. Ne gübre verdik, ne ilaç attık. Mükemmel domates yetiştirmiş. Daha bakın orada bir tane daha var. Ondan sonra şuralarda da yine çiçek açmaya devam ediyor. Geçen senenin fidesi. Domates ikinci yıla kalır mı? Evet, kalabiliyormuş gördüğünüz üzere. İkinci yılda verim verebiliyor. Geçen sene de bayağı bu kadar falan büyüktü. Yaprağını döktü mü dökmedi mi açıkçası bilmiyorum. Yani çok takip ettiğimiz bir yer değil burası. Ama işte aradan bayağı bir zaman geçtikten sonra bir baktık ki yeniden buralarda meyveler var. Allah Allah dedik ya, bu bitki nasıl böyle kendisini muhafaza etmiş. Bir de şöyle bakın, burası bizim bahçenin bahçenin nasıl diyelim böyle dulda yeri. Yani çok fazla rüzgar görmeyen bir alanı. O sebepten dolayı mı artık nasıl bilmiyorum, böyle şiddetli rüzgarlardan da korunmuş. Bakın burada da böyle çiçekler var. Buralardan da meyve büyütür diye tahmin ediyorum. Bir köklü bildiğim kadarıyla, belki şimdi o eski çürümüş domates tohumlarından yeni yeni fideler de çıkabilir. Burası bizim kendiliğinden çıkan domates fidesi alanı haline gelecek. Bakın eski kökü burada. Buradan devam ediyor. Bu tarafa doğru ilerlemiş gitmiş. Kocaman bir domates haline gelmiş. İşte ilk sezonun domatesi bu arkadaşlar.